Herkese merhaba. Bugün sizlere kahvaltıda çökelek kavurması nasıl yapılır bununla ilgili bir video çekeceğim. Bu çökelek kavurmasını birçok insan bilmiyor olabilir. Özellikle işte Osmaniye, Kahramanmaraş yöresinde çokça yapılan bir lezzet. O yüzden sizlere bugün onu tanıtmak istedim. Şu görmüş olduğunuz arkadaşlar çökeleğimiz. Bu doğal ev yapımı köyden geldi. Kahvaltılarda bundan çok güzel bir lezzet oluyor. O yüzden şimdi sizlere onu yapacağım. Gördüğünüz gibi ilk olarak burada bir kuru soğanımız var. Onu doğramakla işe başlıyorum. Şöyle yarısı yeterli olacaktır. Soğanlarımızı ince ince doğrayacağız. İlk olarak tavamıza zeytinyağı alıyorum arkadaşlar. Bu arada yağsından kaçınmayın. Yağsını az koyarsanız kuru olur ve güzel olmaz. Daha sonra üzerine doğramış olduğum soğanlarımı ekliyorum. Şu şekilde tuzumu da ekliyorum. Soğanlarıma geçsin lezzeti. Evet, soğanlarımız kavruldu. Şöyle çok az bir biber salçası ekliyorum. Bu da hem güzel bir lezzet veriyor hem de rengini veriyor. Evet, şimdi çökeleğimi de ekliyorum. Bu şekilde çökeleğimi de biraz kavuracağım. Daha sonra baharatlarını ekleyeceğim. Evet, bu kadar yeterli artık, çökeleğimiz de kavruldu. Şimdi hemen baharatlarını ekliyorum. Baharat olarak da nane çok yakışıyor. Şöyle biraz nane ekliyorum. Ve şöyle birazcık da pul biber ekliyorum. Tuzumu da zaten soğanıma eklemiştim. Salçam da biraz tuzlu, o yüzden bir daha tuz eklemiyorum. Evet arkadaşlar, çökeleğimiz hazır. Şimdi hemen bunu servis edelim, sonra birlikte olalım. Üzerinde ceviz tercih ettim. Bu arada ceviz de yerseniz çok yakışıyor. Bunu da öneririm sizlere. Böyle basit pratik kahvaltılarınızda böyle değişik bir tat arıyorsanız bunu deneyebilirsiniz. Umarım tarifim hoşunuza gitmiştir. Buraya kadar beni izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Sizlerin desteklerine ihtiyacım var. Şimdiden herkese teşekkürler. Hoşça kalın.